Yani ben elimde imkanım olsa seksen üç milyonun hepsini aynı şartlarda, Almanya'daki insanlar gibi ama aynı şartlarda, aynı şekilde seksen üç milyonun da en az bir altı ay, en az bir altı ay Almanya'da yaşamasını isterim.
Evet.
Ve hepiniz bir altınsınız. İnsanın hepsi bir altın. Neden altın? Hele gençler. yirmi sekiz o ayar varsa yirmi sekiz ayar altın. Şuayip Durur bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Isparta'da dünyaya gelmiş. Birinci nesil gurbetçi çocuğu olarak kendimi tanımlıyorum. Çünkü dört yaşında idim, aklımın erdiğinde bir gece bıyıklı bir adam geldi. Bu senin baban dediler. Babayı o gün gördük. Babam ilk nesil yurt dışına gidenlerden biridir. Ve işte ilkokul, lise, ortaokul, lise, okul hayatı, okuldan sonra askerlik, askerlikten sonra özel sektörde işe başladık. Ee, okul Türkiye'de, iş, ilk iş hayatı Almanya'da. Okuyacağız diye baba parasını çok yedik zamanında. Çünkü e, babamızın şöyle bir şeyi vardı abimle ikimize. Kesinlikle e, orayı düşünmeyin, yurt dışını düşünmeyin. Burada okuyacaksınız ve birinci sınıf vatandaş olacaksınız. Orada sizi üçüncü sınıf, ikinci sınıf vatandaş yaptırmam diye bizi e, götürmedi. Oraya götürmedi. Biz e, bu şekilde liseyi e, Türkiye'de bitirdik. Askerliği Türkiye'de yaptım ve askerden sonra direkt yurt dışına gittim. Almanya'ya gittim. Almanya Nürnberg'de kaldım. Almanya bana çok şey kattı. Yani ben elimde imkanım olsa seksen üç milyonun hepsini aynı şartlarda, Almanya'daki insanlar gibi ama aynı şartlarda, aynı şekilde seksen üç milyonun da en az bir altı ay, en az bir altı ay Almanya'da yaşamasını isterim. Benim mesela kendim için söylüyorum. Sizlerle çalışma arkadaşlarımla bu şekilde olmamın sebebi oradaki aldığım eğitim, oradaki aldığım disiplin. Çünkü e, insanlarda şöyle bir şey var. E, biz iş ahlakını kaybetmişiz. Ben sadece şunu düşünüyorum. Bugün akşama da burada oturayım. Akşam maaşımı alayım. Patron en ufak bir şey bir saat yarım fazla kal dese onun şeyini nasıl yapayım? Şimdi ben size kendi bulunduğum şehirden bir yaşanmış hikayeyi anlatacağım.
M I N diye bir firma var. Çok Türk çalışıyor ve mescid istediler. İşçiler, mescit yapıldı. Bizim arkadaşlar namaz kılmaya diye gidip orada uyuyorlardı.
İş ahlakı sıfır.
Alman ne yapıyor? Bir dakika geç kalacağım. Benim o işimde şu aksaklık olacak diye taksi tutar gider işine. Aradaki fark bu. Bizim esas yapmamız gereken, hani Türkiye muhteşem. Türkiye'de iş yapmak muhteşem. Benim kendi oğlum. Dedi ki baba ben Almanya'ya geri döneceğim dedi. Gitti. Şu anda Almanya'da. Kızım İstanbul Üniversitesi mezunu. Bir tane kitabı var. Çeviri, mütercim tercüman. Gölgesi olmayan adam. Kızımın kitabı var. Dedi ki baba ben Almanya'ya gideceğim. Şimdi Türkiye'deki gençler neden Almanya'ya gitmek istiyor? Kayırmacılık var. Siyasete hiç girmek istemiyorum. İşi ehline teslim edilmiyor. Yekta benim için on numaralı bir matematikçidir. Ama ben beden eğitimi öğretmeni lazım. Ben Yekta'yı matematikle alakalı bir yere yerleştirmek yerine, onun o beynindekini almak yerine Yekta'nın işe ihtiyacı var. Beden eğitim işiyle ilgili Yekta'yı koyuyorum.
Liyakata uymuyor.
Türkiye'nin en büyük sıkıntısı bu. İşi ehline teslim etmiyorlar. İş ahlakı yok. Almanya'da iş ahlakı var. Önce herkeste önce iş gelir. Bugünkü anımı anlatayım. Bana şu anda benim evime dün akşam yedi buçukta Almanya'dan benim bir arkadaşım geldi. Ve evimde. Telefonda aynen bunu söyledim. Ben de misafir olabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Her şekilde müsaitim. Yalnız sabah beş buçukta ben çıkarım. Benim işim var.
İş
Ben bu şirkette genel müdürüm. Yarım saat, bir saat, iki saat geç gelsem de hiçbir sıkıntı yok. Patronla konuşsam da ben yarın işe gelmiyorum desem de sıkıntı yok. Benim tek şeyim, sıkıntım, benim tek sıkıntım, bunu bende yetki var. Bunu ben yaparsam sana kötü örnek olurum, ona kötü örnek olurum, diğerine kötü örnek olurum. Arkadaşım şu anda hala benim evde. Ve ben akşam sekize kadar işimin başındayım. Ya da e, organizasyonu yapmak zorundayım.
İlk çalışma deneyim, ben e, her yerde bunu anlatıyorum. E, özellikle bunu anlatıyorum. Ben ilk gittiğimde e, temizlik işiyle işe başladım. Temizlikçi olarak işe başladım. Ve bir hastanede, e, diş hastanesiydi. Frankedins diye bir e, firma vardı. Firmanın ismini de veriyorum. E, o firmada işe başladım. Orada çok güzel bir anım var. Sizinle paylaşayım. Ki aslında e, insanların iş hayatına nasıl baktığıyla alakalıdır. Bende hiç Almanca yok.
Gittiğiniz zaman.
Tabii ki. Tık. E, ve e, çalışıyorum. E, mop yapıyorum. Mop yaparken e, biz Türk'üz. Kültürümüz aynı. E, başımızdaki de Türk. Oktay diye bir arkadaş. Beni arka planda bir yerde çalışıyorum. E, mop yaparken her zamanki gibi tanıyorsun beni. Ağzımdan sigara düşmüyor. Ve sigara var ağzımda ve temizlik yapıyorum. Bir tane güzel bir bayan geldi. Yani sigara olduğu için anladım. O Almanca bir şeyler bana bahsetti ve ben e, anladım ki sigara içmek yasak. Sigara içmenin yasak olduğunu şey yapınca sigarayı attım, ayağımla ezdim. Orada. Ve e, kadın bir şeyler söyledi. Gitmiş bizim e, üstümüzdeki şefe. Hani nasıl bir kişi bu? Bana küfreder gibi sigarayı ayağıyla ezdi diye. Arkadaş bunu anlatmış. Yani kendisi demiş ki ben çok memnunum çalışmasından, o bilinçli yapmamıştır. Kesinlikle. Bizim kültürümüz böyle. Sigara yani size direkt e, size yapılan bir haka, hareket değil. Neyse belli bir dönem sonra biz aynı firmada Frau Kundörfer, benim hayatımın dönüm noktası, beni e, gerçeklerle yüzleştiren kadın odur. F, e, Frau Kundörfer bana bir gün dedi ki, e, bu dediğim olay doksan iki yılında yaşıyorum. doksan dört yılında Almancam düzeldi, kurslara gittim. Dedi ki Herr Durur dedi, bir gün dedi sizinle dedi, sizi dedi, ben dedi hastaneyi ya da sizi şef yapmayı hiç düşünmemiştim. Tanıştığımız andan dolayı ben burada eğitimlerde özellikle gençlere bunu söylüyorum. Diyorum ki ne yaparsanız yapın, severek yapın. İşinize sarılın. Çünkü e, merdivenler tek tek yükselinir. Buraya ben çıkarım zıplayarak ama gücüm yetmez, orada dayanamam. Merdivenle çıkarsam, basamak çıkarmak çıkarsam orada kesinlikle kalıcı olurum.
Kötü hiçbir insan yoktur. En kötü insanın bile iyi bir yönü vardır. O iyi yönüne bakarak kendimi mutlu edip o insanlar ne kadar e, ne olursa olsun onun iyi yönünden bir şeyler kapmak. Hiçbir şey bilmiyormuşum gibi herkesten her şeyi kap- kaparak hayatı, tabii ki hayatımı o şekilde e, devam ettirdim. Ki e, Almanya'da şartlar daha zordur. Şimdi kendinizi düşünün, oradaki Almanları düşünün. Almanların başına geçiyorsunuz en sonunda bir belli bir dönem sonra. Her ne kadar Almanya'da yaşamış olsak da Almancamız olsa da bizim e, gerçek perfect bir Almancam benim çocuklarım gibi yok. E, Alman düşünsene yani Tarzanca konuşan bir Türk ve onlar yönlendiriyor, onlar yönetiyor, onlara emrediyor.
Onların zoruna gidiyor.
Ayağınızın altında her dakika muz kabuğu vardır yani. on yedi buçuk yıl aynı firmada çalıştım.
Aynı firmada.
Aynı firmada çalıştım.
Yükselme adımları olarak
Tabii ki orada bir e, kariyer planlaması her zaman kariyer planlaması vardır. Ve ben orada ilk e, vardiya şefi, yani temizlikten vardiya şefliği, ondan sonra Türkçesi obje, proje müdürlüğü, oradan sonra Betriebsleiterlik, Bereichsleiterlik, e, e, direktörlüğe kadar çıkıyorsun. Ki ben Türkiye'ye o firmayla birlikte geldim. E, Türkiye'ye dönüş şeklim şu şekildedir. E, ben e, bir gün e, şeyde orada e, Duisburg'da benim çalıştığım firmanın kendisinin sendikası var. Ben aynı zamanda sendika temsilcisiydim. E, bizim Bayern bölgesinin. Orada Türkiye C E O'suyla tanıştık. Karşılıklı şakalaşırken e, işte Türkiye'ye ben Türkiye'ye geleyim gideyim diye şakalaşırken bir şekilde e, ya şöyle de böyle de bir hafta tatile gelin, bizim, bizim misafirimiz olun. Şakayla karışık başladık ve ciddi bir şekilde dönüş oldu. Dönüşü de e, kesin dönüş yapmadım. E, çocuklarımı orada bıraktım. E, çünkü burayı görmem lazımdı. Nedir ne değildir. O firma beni İstanbul'a çağırdı. Ben İstanbul'u kabul etmedim. Çünkü televizyonda İstanbul'un hep kötülükleri vardı.
Almanya'dayken.
Almanya'daki haberlerde seyrettiğimiz hep olaylar vardı. Bursa'yla o firmayla devam ettik. Zaten Türkiye'ye geldikten sonra bir buçuk yıl sonra kendim o firmadan ayrıldım. Ya şöyle bir şey var. Şimdi bizim sektörümüz temizlik olarak algılanıyor ama temizlik değil. Bizim sektörümüz hizmet sektörü. Hizmet sektöründe şu vardır. Şimdi sen sadece bir restorantasındır, restorantı işletirsindir. Restoranla alakalı bir şeyler bilirsindir. Biz hizmet sektöründeki çalışan e, tüm arkadaşlar için söylüyorum. Bunlar genelde ne yaparlar? A V M'nin her tarafını bilirler. Alışveriş merkezinin. Hastaneye giderler. Hastanenin her işini bilirler. Sadece onlar temizliğiyle, yemeğiyle ya da güvenliğiyle ya da çamaşırhanesiyle değildir.
Bahsettiğin şey bir organizasyona hakimiyet.
Fabrikanın farklı bir şeyi vardır. Fabrikadan farklı bir bir şeyler alıyorsunuz. Fabrikanın içinde gıda fabrikası vardır. İsim versem nasıl olur bilmiyorum.
Problem yok.
Yani bugün Tamen şeyi çok farklıdır. Şişecam'ınki daha farklıdır. Penguen'inki daha farklıdır. Oyaklarında da daha farklı şeyler yaşarsınız. Yani e, şunu söylemek istiyorum. Hizmet sektöründeki arkadaşlar bu yüzden siyasetçilerle karşılaşıyorsunuz. E, sanatçıyla karşılaşıyorsunuz. Şimdi özel hastane. Türkiye'de bir hastalık var. En büyük hastalık. O özel kelimesi var ya levhadaki. Aski, fark dahi vermiyor adam belki. X bir hastaneye gidiyor. Orada özel muamelesi görmek istiyor. Ben diyor özel hastaneye geldim.
Psikolojik tatmin.
Psikolojik. Şimdi düşünün, hastanedeki bir personeli düşünün. Acıbadem Hastanesi'ni düşünün. Memorial Hastanesi'ni düşünün. Toplumun en üst tabakasıyla çalışan en alt tabakası. Hastanedeki doktorlar, profesörler farklı bir şekilde. Ve siz bunların hepsini bir tasın içinde yönetmeniz lazım. En üst tabaka. Şimdi e, ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Oradan sonra sana soracağım. Ben yenilikçi miyim, genelikçi, gene, e, gelenekçi miyim?
Genel.
Allah sana iki göz vermiş. Gözün birini arkaya verseydi, birini öne verseydi kim karışabilirdi?
Kimse karışamaz.
Neden gözün ikisi de önünde?
Yani daha iyi görebilmek için de
Daha iyiden kastım bence önüne bak, geleceğe bak. Gerisi arkada kalıyor. Ama boyunda dönmeli yapmış. Ara sıra geçmiştekilerden ders çıkar. Geçmişi de unutma. Ben kendimce, benim kendi şeyim, ben yenilikçiyim. Çünkü neden? Ben on dokuz yaşındaki çocuktan da bir şey öğrenmeye çalışıyorum. yetmiş yaşındakinden de, bayandan da, temizlikçiden de, bulaşıkçıdan da, aşçıdan da. Benim şu anki çalışan bir tane kasabım var. Her kasabın yanına gittiğimde bir soru sorarım. Bunu ne yapıyorsun, bunu ne yapıyorsun? Kurnaz. Her şeyi tam vermiyor. Çünkü onun yaptığı işi yap, yani kendim yönettiğim işi yapmak zorundayım.
Bilmek zorundasın.
Bilmek zorundayım. Ben bilmediğim işi yönetemem. O yüzden sizlere tavsiyem mutfağa girin. Mutfak nedir? İlla ki mutfak deyince bulaşıkhane ya da orası değil. Eğer restorandaysanız bulaşıkhaneye gireceksiniz. Oradan çıkıp çorba yaparken çorba nasıl yapılıyor ona bakacaksınız. Temizlikçiyseniz mop alıp yapacaksınız. Bilirseniz işi sizi kimse yönetemez. Bilmezseniz sizi personeller yönetir.
Gençler, e, öncelikle ben gençlerden şunu şey yapıyorum. Müzik, her türlü müziği dinlesinler. Santana'nın gitarını da dinlesinler. Bozkır'ın tezenesini de dinlesinler. Ama onu dinlerken kafa sallamak için vücudun belli şeylerini e, oynatmak için dinlemesinler. Onların hepsinde bir yaşanmışlık var. Kitapla alakalı, yani kitapla alakalı fazla girmek istemiyorum ama e, İş Bankası yayınlarının Savaş Sanatları diye küçük, ince, kırk sayfalık bir kitap var. Onu savaşta değil, iş hayatını savaşa çevirir şekilde okusunlar. Oradaki komutanın neler yaptığını, savaşı kazanmak için nasıl bir şey yaptığını iyi irdelesinler. Ben e, çoğu gence, yani varsa da sizde şimdi onu da söyleyeyim, beş altı kişiye alıp hediye edebilirim. Gençlere bu kitabı hediye ediyorum çünkü. Orada ama bunu özellikle o kitabı okumalarını tavsiye ederim. Rus bir yazarın, İş Bankası yayınlarının, onu tavsiye ederim. Filmlere gelince filmle alakalı e, yani pek şeyim olmaz filmlerle alakalı. Çünkü orada en çok sevdiğim şey e, filmler. Kemal Sunal'ın filmlerini devamlı izlerim. Çünkü oradan da alacağım çok şeyler var. Çok şey öğrendim. Esas yani gülmek başka bir şey, güldürürken öğretmek daha farklı bir şey.
Ee, şeyi sorayım abi.